Niyetlerini kabul eylesin. Cenab-ı Hak ölüm hadisesinden gerekli olan dayanma verebilmeyi, hepimize hayatımıza çeki düzen verebilmeyi nasip eylesin. Amin. Cenab-ı Hak hepimize İslam üzere yaşayabilmeyi nasip eylesin. Amin. Tabi ölüm hali, insan ne zaman öleceğini bilemediği için birbirine hak ve hukuk geçmiş olan insanlarla her zaman için helalleşme imkanı bulamayabilir. Kendisini ebedi aleme yolcu etmek üzere burada toplandığımız ve bizlerden ahirete müteallik olan haklarımız konusunda helallik kardeşimize karşı son vazifemiz olan cenaze namazını şöyle ifa edeceğiz. Hep beraber yapacağımız niyetten sonra birinci tekbirimizi ellerimizi kaldırarak alacağız.
Getir daim getir.
Sübhaneke duasını okuyacağız. İkinci, üçüncü, dördüncü defa tekbir aldığımızda sağa ve sola selam vermek suretiyle bu kardeşimize karşı son vazifemizi ifa etmiş olacağız. Cenab-ı Hak şimdiden kabul eylesin. Bayan kardeşlerimiz de aynen bulundukları yerden kıbleye doğru dönecekler. Dönün kıbleye doğru. Bizimle beraber niyet edeceksiniz. Ve bizimle beraber sevdiklerine, arkadaşlarına sabrı cemil nasip eylesin. Cenab-ı Hak hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmayı ama her an için ölecekmiş gibi de ahiret için hazırlıklı olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet, niyeti hep beraber yapalım. Niyet ettim Allah rızası için. Er kişinin cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.